Tam da barışın konuşulduğu günleri yaşıyoruz. Barışı kurarken kuracağımız samimiyet dili çok önemli. Barışın öncelikle dilde başlaması gerektiğine inanıyoruz. Çünkü tek başına barış kelimesi içini doldurmadığımız müddetçe hayatta kendisine yer bulamıyor. Kasım ayı takvimine girdik ve aylardır süren Barış Komisyonu'nun çalışmaları var. Bu topraklar için barışın ne kadar önemli olduğunu biliyoruz. Yüzyıllara varan bir Kürt mücadelesi tarihi var ve bu yolda verilen mücadeleden kayıplarımız var, faili meçhuller var, siyasi tutuklular var ve tutsaklarımız var. Gelinen süreçte masaya oturmuş olmak, barışın tek başına, tek taraflı olarak kurulmayacağını bildiğimiz için barış masasına çağrılan gruplar önemli. Masaya davet edilen kişilerin kuracağı sözler ve bu toplumun nasıl bir barışa ihtiyacı olduğunu anlatmaları, taleplerini dile getirmeleri, bu konuda devletin göstereceği samimiyet, alacağı kararları şeffaf bir şekilde bizlerin de gözlemlemesi gerekiyor. İnsan Hakları Derneği olarak oturduğumuz bu masada biz geçmişle yüzleşmenin ne kadar önemli olduğunu, geçmişte yaşanılan olaylara yönelik olarak adil yargılanma süreçlerinin başlatılması, bunların raporlanması, kamuoyuyla paylaşılmasını önemsiyoruz. Barış kelimesinin sadece kelimeden ifade olarak kalmaması, şeffaf bir şekilde bu sürecin yürütülmesi, tarafların masada yaşadığı sorunlara ilişkin anlatacakları, paylaşacakları, bunların yazıya dökülmesi, bunların kayıt altına alınması, bunların tekrar kamuoyuna verilmesi bizim için önem arz etmektedir. yirmi beş Kasım haftasında biz kadınlar olarak sokağa indiğimiz bu tarihlerde kadına yönelik şiddetin çözülmesi önünde de barış kelimesinin kullanılması gerekiyor. Belki de barış tek başına yazılı bir evrak değil dediğimiz gibi. Şu an çocuklarımızın içine sürüklendiği bir uyuşturucu bataklığı var. Şüpheli ölümler şeklinde kadın cinayetleri var. İşte üniversitelerde intihar olayları çok fazla var, işten çıkarılmalar var. Derin bir yoksulluğun yaşandığı bu toplumda barış kelimesinin bütün bu değerleri görerek yeniden örülmesi gerekiyor. Bu barışı kadınların masaya oturarak kurması bizim için çok kıymetli olacaktı. Muhataplar arasında kadın örgütlerinin olması ya da örgütlerin kadın temsilcilerinin olması barışın daha da gerçekleşebilir, daha da yerine oturabilir bir şekilde kurulmasını sağlayacaktır. Biz yüzyıllardır verilen mücadelede kadınlar olarak e, simgesel değerlerimiz var. Mesela beyaz tülbent bunlardan bir tanesidir. Biz bir topluma, bir ortama girdiğimizde bir tartışma varsa, bir savaş ortamı varsa tülbentimizi ortaya atmamız barışın gelmesi için yeterli olurdu. Simgesel bir değerdi. Şimdi kadınların olmadığı bir masada barış sözünün kurulmasının zorluklarını işte görüyoruz. Meclisteki süreçte de yansımalarını görüyoruz.
Kadınların öznesinin olmadığı bir barış tek başına kurtuluşu getirmiyor. Kayyumlar süreciyle görevlerinden alınan eş başkanların yeniden serbest bırakılması ama bu süreçte hala e, cezaevlerinde tutulan siyasi tutsakların da serbest bırakılmasını istiyoruz.
Önemli bir sürecin içerisindeyiz. Silahların susması elbette ki Türkiye'deki Kürt sorunun çözülmesi açısından çok önemli bir adımdı. Bunun yanında kadınlar demokrasi mücadelesinden barış sürecini birbirinden ayırmıyor. Barış süreci demokrasi mücadelesinin en önemli ayaklarından birisi. Bundan sonraki adımların demokratik açılımların yapılması gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü kadın mücadelesi ile demokrasi mücadelesi iç içe geçmiş durumdadır. Demokratik açılımlar kadınların da güçlendirecek, kazanılmış hakların korunmasına e, olanak sağlayacaktır. Hala kadınlar e, çok da fazla sözünü söyleyemiyor, sözü dinlenmiyor. Çünkü bu süreçte kadınların yine e, geride e, kalmasına en azından ne bileyim o erkek egemen alan kadınlara yine yer açmıyor. Ee, hala e, sokaklarda e, ya da demokrasi mücadelesinde kadınlar kendi çabalarıyla var olmaya çalışıyor. Toplumsal cinsiyet eşitsizliğinin tüm kurumlarda, toplumun tüm e, katmanlarında o kadar e, iç, içselleştirilmiş, o kadar güçlü bir temelleri var ki kadınlar o yüzden kendileri de bu kadar güçlü olmak ve bu mücadeleyi devam ettirmek durumunda. Hele de son yıllarda artan hegemonik ilişkiler, e, baskıcı zihniyet, e, bu kadınları çok daha fazla etkilemekte. Kadına yönelik şiddetin bu kadar arttığı bir dönemde antidemokratik uygulamaların bu kadar artması, hukukun tanınmaması, anayasanın tanınmaması ve demokrasinin bu kadar e, zayıflatılması bu e, kadınlar üzerinde baskının da artmasına neden olmaktadır. Her gün öldürülen kadınların en az üç kadının öldürüldüğünü biliyoruz. Bunu da ekonomik koşullardan, demokrasiden bağımsız düşünmüyoruz. Erkek egemenliğinin her alanda güçlendiği e, ve kadınları baskı altına almaya çalıştığı bir dönem olarak görüyoruz. Ve kadın mücadelesi de buradan yeniden yükselecektir diye düşünüyorum.
Kadınlar kendini ifade edebileceği özgür, eşit bir dünyada savaşsız ve ölümlerden uzak bir dünya istiyor aslında, bir barış istiyor. Biz de kadınlar olarak, kadın hareketi olarak barış inşasının tüm süreçlerinde aktif rol, rol alıyoruz. Barışın inşasında kadınların söz kurması, kendini ifade edebilmesi, kendi alanlarını oluşturması için de mücadele ediyoruz aslında. E, Meclis komisyonunda olsun, yereldeki örgütlemelerde olsun kadınlar kendini ifade edebilmek için alanlar yaratıyor.
Bunu yine kadınlar kendi eliyle yaratıyor aslında. Kadınlar barış süreçlerinde kendilerini ifade edebilmek için aslında kendi sözünü kurmaktan geri durmuyor. Kimsenin tahakkümüyle veya onların açtığı alanlarla değil, kendi açtığı alanlarla bunu ifade ediyor. Katledilen kadınların aslında akıbetini öğrenmek için, kaybedilen kadınların akıbetini öğrenmek için aslında biz alanlardayız.